Evet, yaşlı kulübümüzle yaş ortalamamızın 35-36'larda seyrettiği, yani gençler de var. Bunlar düşürür ya. Yani yapar bir 35-36. Göztepe ile devam. Bir saniye, ben şunu biraz kısayım. Yaşlı reisler bakalım bize yüzümüzü güldürecek mi? Arada gençlerin de olduğu tabii. Tayfun attı, Tayfun birledi. Hocam tek gol tek gol gitmekle averaj farkından kaybederiz bak, üzülürüz. Evet, gelen isim Perez. Enzo Perez olabilir mi bu ya? Bilemedim ki. Perez. Perez ve gol. Can Eğribayat çeldi ama yetmedi. Hocam be. 90 artı 2'de Göztepe geliyor. Burkevic direkt. Ay. Bir daha kaleci attı. Bu emekli olmaz ha. Bir şey değil mi? Bu herif emekli olmaz. Bir dakika. Evet, şimdi yaşlılarımız yorulmuş. Basıyoruz ve gidiyoruz. Ama dakika 2'de bir atak. Negredo terse yatır. Ulan yaşlılar diye kurduk takım şeyi aratmıyor. Euro 2020'yi aratmıyor ya. Bunlardan birkaçının emekli olduğunu, bir de yüksek potansiyelli bir futbolcu verdiğini. Vah. Negredo golün ismi ikiledi. Ulan 7 averajımız var ya lan, 7 lan. O Denizli Fener maçı belimizi büktü ya.
Hop. Bitti. Hop. Ulan asist yaptık herife. Ansaldi. Ansaldi. Gerçi 76, 70 böyle 60'a yakın oyuncular emekli olur da 75 üstü bir yıl daha gider ya. Hadi lan. Bu ne oğlum? Burası hep günlük güneşlik. Şeyle yapabilirler. Sisli, yağmurlu, karlı diyeceğim de. Bakalım. Of. Poznanski. Bu İsrail asıllıydı herhalde. Ansaldi. O reis. Hoş geldin. Hayda. Of. Şöyle adamsın lan Akbey. Reis bu adam emekli olmaz gibi duruyor ya. Baksana. Kurtuğa'dan farkı yok. Perez şöyle çevirdi. Ulan be. Dur dur. Atacağım öyle. Bu girmeyecek. Biraz uzun çekecektik. Dakika 82. Lukasen. Armin Hodzic. Ulan bir averajla kurtarıyoruz ha. Ama bu böyle gitmez. Yani şu onlu averajların üstüne çıkmak lazım. Monzon yok. Hocam şimdi şunu koy. Bunu koy. Şunu simüle et. Kupa maçı. Salladı. Peki. Salomon orta sahamız mıydı lan? Allah. Gelen isim Tayfun. Tayfun.
Enzo Perez reis bitti. Başka Perez de olabilir bu E ile başlayan. Da bakalım. Dakika 34. İslam Çabeke. Ulan hayır be. Ya. Hocam 45 artı kaç oynadı? Ya da subliminal güçle. İkinci yarıyı mı oynatıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha geliyorum. Geliyoruz da nereye geliyoruz? Ölü kondisyon. Peki şöyle vurdu. Ah be. Bak buna ver. Bu forvet ya. İyi bir şut çeker belki. Alexander Sörloth kaleci. Lan yetiş be. Hızlan be ya. Lan şu sakatlar bir an evvel dönse lan. Tamam şey oynadık. Kupayı oynadık. Aha geliyor gönlümün efendisi. Lütfen düzgün bir grup. Lütfen. Eyvah. <laughs> O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bunu alacağız. Bunu da alacağız. Yani bu takıma bir tane daha mı şey lazım? Şöyle yapalım. Bak. Bu Filipe Luis emekli olacak gözüyle bakmıyor. Öyle o istikrarı görmüyorum ben onda. Ben bir yıl daha oynarım diyor hocam diyor. Ben sürünürüm diyor. Ne yapalım? Elimizde en yaşlı o var. Listenin ikinci kısmında. Gel kral. Gel var reis, ne yapalım? Ekmek değerindesin lan sen. Reis be. Evet şimdi şöyle dizelim. Tamam. Kim sakatlandı? Poznanski. Reis be. Neymişsin sen? İsrail. Doğru. O zaman bir saniye. Şunu şöyle çekeriz. Gelme lan. Aha adamsın lan. Lan oğlum koşsana be.
Aha geliyoruz. Diego Valeri. Of Negredo ya. Negredo Kaan'ı reis. Bak o eleman bizi üzer var ya. Gel bak. Ponçuk yapma lan. Lan hayır. Gulbrandsen üzdü. Gulbrandsen. Tamam bir farklı da buna yenilelim. Tamam bu bizim önümüze geçecek ama. Çocuklar hadi ya. Reisler, krallar, yaşlılar hadi be. Lan reis be. Sana saygı duyduk be. Aha. Ne bu? Salomon. Ya. <laughs> Hocam böyle emekliliğe yüz tutmuş kimse de yok ki. Ha 5-1 geçmiş olsun. Eksi averaj selamun aleyküm. Eksi averaj geliyor var ya. Lider giden Bolu'yu devirdiler ya. Averaj farkından kaybettik. Geliyor Poznanski de. Hocam hızlı gelişebilen kim var ya? Poznanski. Sörloth durma da. Ben Şampiyonlar Ligi'ni merak ediyorum. Evet. Reis. Sen kimsin? Debuchy koş. Hızı 70'in üstünde olan adamlar iyi. Yetişiyorlar en azından. Bir efor sarf ediyorlar. Böyle 69'da kaldığı anda bitiyoruz ya. Yani Kaan'ı gibi gitmeye başladı. 70'in altı tehlikeli ya. <laughs> Şampiyonlar Ligi'ni oynamak istemiyorum. <laughs> Ulan az daha kendi kalelerini atıyorlardı be. Başakşehir kazanacak durmadan. Ne geliyorsun? Tayfun. Vallahi ben şu Tayfun'a güveniyorum. Reis o da beni yanıltmıyor. Genç, dinamik, potansiyelli, hafif potansiyelli. Perez vurdu olmadı. Kurtardı topu. Alexander Sörloth. Sörloth avladı kaleci. İşte bu.
Ulan Filipe Luis yapma be. Yapma be baba be. Oğlum ne varsa bu defanslar sakatlanıyor. Ha, Kulüp Brugge, Lille, Allah geçmiş olsun. Dur şimdi. Almam lazım bunları. Tamam. Dur. Lille, Basel, Kulüp Brugge. İyi, şanslı bir gruba denk düştük. Ama bunlar bizim üstümüzden geçer var ya. Acımayacaklar. Özellikle Lille. Basel ve Bruges yani dengeliyiz onlarla. Hocam o nasıl bir top ya? Şöyle vurduk. Bunda kaleci tutuyor arkadaş ya. Ne yapıyorsunuz? Ondan ona sekiyor, ondan ona sekiyor. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Hayır, hayır. Kaleci bak, ligdeki performansı bırak. Burada üst düzey bir performans göster bize, tamam mı reis? Kral sana güveniyoruz. Enzo Perez. Ben buna Enzo diyeceğim. Enzo çok yakın duruyor. Ya da Ezequiel de olabilir. İsmini bilemiyoruz. Ruud Vormer. Vormer. Bas Dost. Reis. Üzüleceğiz ya burada. Bizi üzecekler. Reis be. Üzülmeyelim be. Şöyle kay. Olmadı. Kapat kapat. Önünü kapat. Adamsın lan kaleci. Bak şimdi ne olur. Bir tane bana yan. Bana yan ne olur. Hocam 1-1 kalmayalım <laughs> ya. 2-1 kaybetmeyek bari. Kalecim. Ateşe şutu durduramıyoruz ya. Ulan be, berabere kalsaydık herkes eşit olacaktı. Kulüp Brugge şu an lider gidiyor. Hadi hayırlısı bakalım. Çelik hayatıyla geç. Yet. O dakika bir. Bak ligde estiriyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Ya varla yok arasında bir şeyiz yani. Lille Basel'den puan alamadıysa biz alırız ya. İnşallah.
Salomon. Salomon. Reis be. Bir dakika. Kime teklif geldi? Negredo. Ankara. Hocam. Kadroyu bozamam. Bunu simüle edebilirim. Peki gol çıkmadı olsun. İyi, Trabzon'da Beşiktaş yenmiş, güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Lan bunlar bizi yer lan. Bu bizim eski takım arkadaşımız değil miydi? Tayfun çıktı aradan. Negredo. İşte bu. Hayır lan. Hayır. O 8 kimse hayati bir hamle yaptı. Devuşe. Sörloth. Sörloth eski takımına karşı oynuyor Sörloth. Ulan Ekuban çaktı attı lan.
Başakşehir açtı arayı. Eyvah eyvah eyvah. Geçmiş olsun 5-0. Hep aynı gol. Aha sakat. Hocam sen bir gir oyuna artık ya. Ha. Lan yeter ya. Dönen topu bitiriyorlar. Bıraktım artık kaderi. Aha. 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 Allah. Allah. Allah be. Lan sen vurma. Hayır. Şu topu atın uzağa gitsin ya. Aha. Hadi Salomon. Ve gol. İşte bu 3-1. Ulan neyine seviniyoruz? Daha fark var. Ya hayır. Ya hayır ya. Hocam bir gol daha atak bari. Vay arkadaş.